Kızım hadi yarın okul var, çantanı hazırla. Tamam anne. Anne çantamı hazırladım. Uyumaya gidebilir miyim? Tamam kızım. İyi geceler anne. İyi geceler kızım. Hadi kızım uyu sen. İyi geceler. Tamam anne, iyi geceler. Kızım hadi er- erken uyu. Yarın okul var. Hadi sana iyi geceler. İyi geceler anne. Kızım kalk, bugün okul var. Tamam anne. Görüşürüz anne, ben çıkıyorum. İyi geceler. İyi dersler kızım. Teşekkürler.
Seninle ilk defa yanıyorum.
Kızım hadi kalk, okula geç kaldın.
Duyuyorum, çok yalnız kaldım işte.
Tamam anne.
Duruyorum, ölüme yakın uykulardayım. Gel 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 gel, çok özledim gel.
Görüşürüz anne. Aa, yeni kişiymiş. Yanına oturabilir miyim? Peki. Teşekkür ederim. Rica ederim. Kızım hadi geç kalacaksın. Uyan artık. Tamam anne, uyanacağım. Görüşürüz anne. Şey, yanınıza oturabilir miyim? Olur. Teşekkür ederim. Rica ederim.
Ben
Şey, isminiz ne acaba?
Benim Öykü.
Benim ismim Melek.
Çocuklar sessiz olun.
İsminiz ne?
Benim Beren.
Ay.
Üç.
Şey isminiz ne?
Benim Öykü.
Benim Melek. Benim de Beren. Memnun oldum.
Biz de. <laughs> Çok güzelmiş. Ya. Ama gülebilir.
Şey isminiz ne?
Benim Öykü.
Benim Melek.
Yönetmen hanım, siz neden gülüyorsunuz?
Cemre abla çek. İsminiz ne?
Benim Öykü.
Benim Beren.
Onun Melek.
Ya yeter ya.
Beni sinirlendirmeyin.
Yönetmen sinirlendi.
Sen
Ama çok gülmem var benim.
O sen mi osurdun?
Hayır, çok gülmem vardı.
Hadi artık ya, yemin ederim.
Ya Cemre abla çekiyor bizi.
Abla çekmiyor mu?
Benim Öykü.
Benim Melek. Benim de Beren, memnun oldum.
Ben de. Şey, isminiz çok güzelmiş.
Ben de. Senin de, sizin de.
Sizin de.
Ya getir ben.
Tekrar mı çekiyoruz hadi ya?
Günaydın çocuklar, nasılsınız?
İyiyiz öğretmenim.
İyiyiz öğretmenim.
Siz nasılsınız?
Nasılsınız? Ben de iyiyim çocuklar. Oturabilirsiniz. Evet çocuklar, okulun ilk günü olduğu için bugünlük ders işlemeyeceğiz. Ee, oyun falan oynayacağız ya da serbestsiniz. İstediğinizi yapabilirsiniz. İlk önce sizi tanımak istiyorum. Diyebilirsin Öykü. Evet, tanıtabilirsin kendini.
Benim adım Nergis. dokuz yaşındayım.
Evet.
Öğretmenim benim bir sorum olacak.
Bir.
Öğretmenim bir şey sorabilir miyim?
Sor kızım.
Şey hani bugün okulun ilk günü ya, biz <laughs> birinci sınıfa başladık. Ee, ailelerimize bir grup oluşturacak mısınız?
Kızım birinci sınıfa başlamadın yalnız. Üçüncü sınıfa başladın.
Aa evet, ailelerimize grup oluşturacak mıyız?
Onu sonradan hallederim ben. Siz şimdi kendinizi tanıtmaya devam edin. Başla.
Ee, benim adım Melek, dokuz yaşındayım ve e, bugün okulun ilk günü diye çok sevinçliyim. Çünkü oyun oynayacağız.
Evet kızım, sıra sende, kalkabilirsin. Tamam kendin.
Evet öğretmenim, benim adım Beren, soyadım Keçeli, on yaşındayım. Ay on birim. Pardon.
Ay bir şey söyleyeceğim. E, Zümra.
Evet, başlayabilirsin.
Benim adım Beren, soyadım Keçeli, on bir yaşındayım öğretmenim.
Oturabilirsin. Evet kızım, başla.
Benim adım Beren, soyadım Keçeli, dokuz yaşındayım öğretmenim.
Tamam, oturabilirsin. Teşekkürler.
Şeyler.
Hadi. Zümra ne yapıyor?
Düzgün Çekmiyorsunuz ki.
Çocuklar çok şımardınız. Oturun yerinize. Şimdi zil çalar zaten. İyi der.
İyi dersler.
Abla ya. Çocuklar çok şımardınız. Oturun yerinize. Şimdi zaten zil çalar. Sonraki ders görüşürüz. Çıkabilirsiniz.